Selamlar Fexobit YouTube kanalında bir kez daha buluştuk. Haftayı yavaş yavaş sonlandırırken acaba A B D'de kripto varlıklara ilişkin regülasyonlar çok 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 yakın olabilir mi? Geçtiğimiz haftalarda bahsetmiştim. İki önemli yasa tasarısı kripto varlıkları düzenlemeye dair sunulacak oylamaya diye. O iki kritik gün geldi çattı ve bir tanesi kabul edildi. Şu yasadan bahsediyorum. Dijital Varlık Piyasa Yapısı ve Yatırımcı Koruma Yasası. Detaylar nasıl? Hem Cumhuriyetçiler tarafından hem de Demokratlar tarafından hazırlanan, oylanan ve kabul edilen bir tasarıdan bahsediyoruz. Bu noktada bir hatırlatma, demokratlar özellikle bu yasa tasarılarına çok daha çekinceli davranıyorlardı. Hem güç daha fazla onların elinde olduğu için hem de merkezi yapıları korumak istedikleri için. Ancak Cumhuriyetçiler bu sürecin bir an önce olması için harekete geçtiler. Kaldı ki işte o harekete geçiş sürecinin meyvelerini aldığımız bir dönem. Ne olacak peki aslında? Şöyle bir noktada regülasyonlara yaklaştığımızın evet net bir göstergesi ve gücü bu yasa C F T C tarafına veriyor. Yani kripto varlıklar artık emtia tarafı ile birazcık daha güçlü şekilde kontrol edilecek. Emtia Vadeli İşlemler Komisyonu tarafından kontrol edilecek. C F T C dediğimiz açılımı bu aslında komisyonun ve dolayısıyla da acaba S E C burada tamamen devre dışı mı soruları tabii ki geliyor akla. Hayır, öyle olmayacak. S E C'in de kural koyma yetkisi var, onu da söyleyelim. Bugün de Tarım Komitesi tarafından yine kripto varlıklara dair bir yasa tasarısı oylanıyor. Bu arada C F T C'nin denetimi Tarım Komitesi'nde. Dolayısıyla bugünkü veriler de son derece önemli olacak. Ancak ilk defa kripto varlıkları bir yasa tasarısının oylanmış haliyle resmi bir şekilde masada görüyoruz aslında, sahnede görüyoruz. Bakalım kripto varlıklarla ilgili regülasyonlar bir an önce gerçekleşecek mi? Çünkü bu noktada Cumhuriyetçi tarafın bir açıklaması var. Onu da söyleyelim. Cumhuriyetçi Kongre üyesi ve Finansal Hizmetler Komitesi Başkanı Patrick McHenry'den bahsediyorum. Gary Gensler'a olan eleştirisi, sert yorumlarıyla hatırlayacaksınızdır belki onu. Diyor ki aslında o da Singapur, Birleşik Krallık ve Avustralya'da zaten regülasyonlara dair şekillenmeler oluşmaya başladı. A B D tarafı geç kalmak üzereydi. Bununla ilgili adımlar atılıyor. Bu bir yazılım devrimi aslında, ancak doğru kullanılırsa bir finansal devrime dönüşebilir, dönüşmek üzere açıklamasını yapmış. Bir haberci olarak gerçekten katıldığımı söylemeliyim bu noktada kendisine. Bir diğer haberimiz de tabii ki Fed'in faiz kararı sonrası yirmi beş baz puan faiz artışı beklenileni vermesi sonrası piyasalara etkisi. Tabii ki burada Powell'ın açıklamalarını dört gözle bekledik. Çünkü bir sonraki faiz kararı nasıl olacağı bu faiz kararından daha da merak uyandırıcıydı ve aslında yine Powell'dan beklediğimiz tarzda açıklamalar geldi. Hem yer yer güvercin hem yer yer şahin açıklamalar vardı. Ancak piyasa Eylül ayındaki bu kararın sıkılaştırma anlamında düşük ihtimalle devam edeceğini fiyatladı bile diyebiliriz aslında. Fiyatlamaya başladı bile diyebiliriz tabii ki. Kripto varlık tarafı da güne yeşil mumlarla başladı. Endeksler, Dow Jones endeksi de aynı şekilde yüzde sıfır virgül ikilik bir yükselişle on üçüncü günde üst üste artış kaydetti. Bu bin dokuz yüz seksen yediden bu yana en uzun rally bu arada. En uzun seri, onu da söyleyelim.
Amerikan hisse tarafında e, vadelilerde artıda bir açılışa işaret ettiler sabah. Nasdaq tarafı, Nasdaq yüz vadeleri yüzde sıfır virgül yedi artış yaşadı. Tabii ki Asya tarafı da bundan nasibini almış durumda. Altın için de aynı şeyi söyleyebiliriz. Spot altında yüzde sıfır virgül üçlük bir yükselişle başladı güne. Dolayısıyla piyasalar yeşillenmiş oldu. Beklenileni verdiği için F E D ve bir sonraki kararda da güvercin açıklamaları da duyduğumuz için. Ancak dikkat etmekte fayda var. Söylemler yer yer şahindi çünkü bence. Türkiye tarafında neler oluyor? Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan ilk defa kamuoyunun önünde ilk enflasyon rapor sunumunu gerçekleştirdi ve enflasyon tahmini, yıl sonu enflasyon tahmini bir önceki rapora göre ciddi şekilde farklı bir noktaya çekildi. Bir önceki tahmin yirmi iki virgül üçtü. Yeni tahmin yüzde elli sekize çıkartıldı. Bu arada kademeli artışın devam edeceğini, kademeli olarak göreceğimizi bu artışın, yani faiz artışlarının sinyalini de net şekilde verdiğini söyleyelim bu arada. Ve bunun meyvelerinin de iki bin yirmi dördün ikinci çeyreğinde görülmeye başlayacağını net şekilde söylüyor. Tabii bir açıklama. Çünkü zaten kademeli artışın meyveleri uzun vadede görülebilecek noktada. Türkiye'nin buna mı ihtiyacı var? Bence hayır. Ancak bunu söylemiş. Enflasyondaki zirveyi de yine aynı zamanlara işaret ederek yüzde altmış oranına çıkabileceğini söylüyor o dönemlerde. Bu arada ekonomistler ve tabii ki uzmanların ne dediği de önemli. Bu tabloyu, bu yıl sonu tahmini verisini çok daha gerçekçi buluyor tabii ki herkes. Ve bir geçiş sürecinde olduğumuzu da vurguladı Hafize Gaye Erkan. Zaten bunu net şekilde görebiliyoruz. Biraz dezenflasyon vurgusu yaptı bu noktada. Para politikasında istikrarlı bir duruşunu da sürekli sürekli altını çizdi. Bakalım süreç içerisinde neler olacak ama kademeli artış olacağının ve dolayısıyla da aslında bu noktada hedef küçültmenin, yani bir anda inanılmaz bir iyileşmenin olmayacağının da bir nevi göstergesi oldu. Akışlar böyle. Çok teşekkürler beni dinlediğiniz için. Fexobit YouTube kanalına abone olmayı ve beni takip etmeyi lütfen unutmayın. Yarın Sercan'la bir canlı yayınımız olacak. Onu da lütfen saat on yedide notları alınsın. Beraber buluşalım, sohbet edelim. Hoşçakalın şimdilik.